Her yaraya merhem olma çabalarımıza devam ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Ve bugün hiçbir belediyenin daha ödemediği 15 bin lira nakit para. Geçelim onları. Evet, evet. Hiçbir kulüp başkanımızın yardıma, belki o paket yardımlarına ihtiyacı olmayabilir. Ama bu olayda bile bizi unutmayan büyük başkan ve gurur duyduğum, yanında olduğum, ekip olarak yanında çalıştığım, belediye meclisi görevini bırakın, ömür boyu da onu terk etmeyeceğim bir abime hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Şerif tarafından Sayın Konak Belediye Başkanımıza bir teşekkür çiçeği takdim ediliyor.
Ben başkanıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sporun içerisinden gelen bir insan. Biz değerli yöneticilerimizin ihtiyacını bilen bir insan. Bizlerin ne mücadeleler verdiğini bilen bir insan. O yüzden de nasıl yapacağını da çok iyi bilen bir büyüğümüz. Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler başkanım. Allah sizlerden razı olsun. Amatör camiaya hizmet eden, en ufacık bir yardım katkı koyan herkese biz teşekkür edeceğiz arkadaşlar. Bugün başkanımıza çok ama çok teşekkür etmemizin sebebi bu. Şu anda İzmir'de bir numara. Evet.
Amatör futbol, amatör spor gerçekten ülkemizde hem yapması kolay ama yapılırken de meşakkatli olan yöneticisiyle, sporcusuyla emek verilmesi gereken özellikle maddi manevi çalışmaların yürütüldüğü bir branş. Özellikle de futbol branşı geçmişte biraz daha amatördü ama geldiğimiz noktada biraz daha profesyonelleşmeye doğru gidiyor. Bizim oynadığımız dönemleri bilirler. Sinan abi de geçmişte futbolcuydu, değil mi? Hep birlikte eski futbolcular Akın. Biz daha böyle amatördük. Amatör yani o futbolun sadece başarı kesimiyle ilgileniyorduk. Yani başarılı olursak, o gün galip gelmişsek bizim için en önemli güzelliklerden bir tanesiydi. Ama zaman içinde tabii ülkelerin şartı, yaşam şartları değiştikçe amatör spor kulüplerimizin de özellikle de bu tür yardımlara, bu tür desteklere ihtiyacı oluyor. Biz de hem bir eski sporcu olarak hem de Konak Belediye Başkanı olarak ilçemiz sınırları içindeki 22 kulübün özellikle sevgili Mehmet Şerif'in bize ulaştırdığı sıkıntıları karınca kararınca ve zamanında yapmaya çalıştık. Pandemi süreci maalesef biliyorsunuz müsabakalara bir ara verme süreci oldu. Bu süreç içinde işte kulüplerimizin elektrikli, suyuydu, bunların kısa sürede ödenebilmesi için bir teklifle bir 4'er bin lira yardım yaptık ve biliyorsunuz aynı yardım olarak da işte spor malzemesi şeklindeki malzeme yardımlarımızı yürütüyoruz. Tabii geçtiğimiz günlerde yapılan törende Mehmet Şerif ve diğer kulüp başkanlarının da bizlere söylediği biraz daha arttırır mısın geçen yıla kadar, geçen yıl ödediğinize üzerine bir şeyler koyar mısınız diye biz de coştuk. %50 yani enflasyon üzerinde bir <laughs> anlayışla sizlere bugün söz verdiğimiz rakamları ileteceğiz. Sizlerle beraber olan bir spor insanı olarak özellikle de İzmir kentinde oluşan derneklerle ve bu amaç doğrultusunda mücadele eden arkadaşlarımızla, kulüp başkanlarımızla, muhtarlarımızla, akil abilerimizle hep birlikte Konak'taki sporun kalkınması, futbolun kalkınması, sadece futbol değil, her türlü sporun kalkınması noktasında elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Amacımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği gençlerimizi gelecek nesillere en iyi şekilde taşımak, sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün yetiştirdiği buradaki bize emanet ettiği gençleri de en iyi şekilde yetiştirmek ve geleceğe hazırlamak. Spor sadece şampiyonluk demek değil. Spor sadece üstün başarı değil. Mühim olan bu sporu yapabilmek ve takım sporlarında takıma katkı sunmak. Bunun için de hocalarımızın gayretiyle çocuklarımızı Atatürkçü bir nesil olarak, bize emanet ettiği bir nesil olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte de bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak her zaman kulüplerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu Konak'taki amatör sporun kalkınması noktasındaki baştan beri verdiğimiz kararlılıktır. Bu kararlılığa devam edeceğiz hizmetlerimizi yürütmeye. Bu konuda her konuda olduğu gibi yanımızda olan ve bizi destekleyen, mecliste destekleyen çok değerli meclis üyesi kardeşlerim, arkadaşlarıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Bugün bu törene iştirak eden çok değerli ASKF Başkanı başta olmak üzere Futbol Adamları Derneğimize ve yine Futbol Antrenörleri Derneğimizin çok değerli yöneticilerine, kulüp başkanlarımıza, sporcularımıza, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Güle güle harcayın ve kulübe yararlı olarak harcayın. Buna inanıyorum zaten. Kulübün her türlü masrafları ve her türlü çalışmaları için bir harcama yapın. Ben bu duygularla 2022 geliyor. Bir daha belki bir araya gelemeyiz. 2022 yılın hepinize öncelikle sağlık, sonra mutluluk, sonra başarılı dolu bir yıl olmasını diliyorum. Hepinizin yeni yılını şimdiden kutluyorum. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Gelecekler kıymetli meclis üyelerimiz de. Başkanlarımız hepsiyle bir toplu fotoğraf çekimi gerçekleştireceğiz efendim.
Evet efendim, buradayız.